Transfer Gündemi kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Atletico Madrid Manchester City'den Julian Alvarez transfer etti. İspanyol devi bu transfer için İngiliz ekibine 75 milyon euro ve 20 milyon euroluk bonus ödeyecek. Arjantinli forvet Atletico Madrid'de 6 yıllık sözleşme imzaladı. Julian Alvarez, Joao Felix'in ardından Atletico Madrid tarihinde en yüksek bonservis bedeli ödenen ikinci oyuncu oldu. Manchester United, Bayern Münih'in 25 yaşındaki savunma oyuncusu Matthijs de Ligt ile 5+1 yıllık sözleşme imzaladı. Premier Lig takımı de Ligt için Bayern'e 45 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. İki takım arasında yapılan anlaşmada 5 milyon euroluk da bonus ödemesi olduğu belirtildi. Atletico Madrid Euro 2024'te İspanya milli takımının formasını giyen Robin Le Normand'ın transferini resmen açıkladı. 27 yaşındaki oyuncu için 34,5 milyon euro bonservis bedeli ödenirken 5 yıllık sözleşme imzalandı. Milan, Premier Lig ekibi Tottenham'dan sağ bek Emerson Royal transfer etti ve 4 yıllık sözleşme imzaladı. Milan transfer için İngiliz ekibine 15 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Atletico Madrid Chelsea forması giyen Conor Gallagher ile anlaşmaya vardı. Atletico Madrid oyuncu için 42 milyon euro bonservis ücreti ödeyecek. Manchester United Bayern Münih forması giyen 26 yaşındaki sağ bek Mazraoui'yi renklerine bağladı. Geçen sezonu Bayern Münih'te geçiren Mazraoui toplamda 29 maçta forma giyerek 4 asist üretti. Liverpool Crystal Palace forması giyen Marc Guehi ile ilgileniyor. Londra ekibi İngiliz oyuncu için 70 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. West Ham United Borussia Dortmund'dan Niklas Füllkrug'u transfer etti. Oyuncuyla 4 yıllık sözleşme imzalandığı açıklandı. Transferin 27 milyon sterlin bonservis bedeliyle gerçekleştiği öne sürüldü. West Ham, Manchester United'ın sağ beki Aaron Wan-Bissaka'yı kadrosuna kattı. 26 yaşındaki İngiliz futbolcuyla 7 yıllık sözleşme imzalandığı duyuruldu. İngiltere basınında transferin 15 milyon sterlin bonservis bedeliyle gerçekleştiği öne sürüldü. Nuri Şahin'in çalıştırdığı Bundesliga devi Borussia Dortmund, Hoffenheim'de forma giyen 21 yaşındaki forvet Maximilian Beier'i renklerine bağladı. Serie A ekibi Como, Manchester United'dan ayrılan Rafael Varane'ı kadrosuna kattığını açıkladı. Fabregas'ın çalıştırdığı İtalyan kulübü bonservisi elinde olan 31 yaşındaki Fransız stoperle 2 yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Premier Lig ekibi Brentford kanat rotasyonunu Fabio Carvalho ile güçlendirdi. Ada temsilcisi Liverpool forması giyen 21 yaşındaki futbolcunun transferini açıkladı. Fabio Carvalho için 23 milyon 400 bin euroluk bonservis bedeli ödendiği öğrenildi. Beşiktaş gündemine de gelen Di Maria, Benfica ile bir yıl daha sözleşme imzaladı. Fulham, Arsenal'ın orta saha oyuncusu Emile Smith-Rowe'u kadrosuna kattı. Fulham kulübü 24 yaşındaki futbolcuyla 5+1 yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Fulham bu transfer için Arsenal'a bonuslarla birlikte 40 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek.
Marsilya bir süredir Youssoufa Moukoko ile ilgileniyordu. Fransız ekibinin Borussia Dortmund'la satın alma opsiyonu kiralama konusunda büyük oranda anlaştığı öğrenildi. Kulüpler şu anda son detaylarla ilgili ayrıntıları konuşuyor. En-Nesyri'nin Fenerbahçe'ye transferi sonrası Sevilla hücum hattına ilk takviyesini yaptı. Sevilla son olarak Leicester City forması giyen Kelechi Iheanacho'yu kadrosuna kattığını açıkladı. İspanyol ekibi Nijeryalı forvetle 2 yıllık sözleşme imzaladı. Villarreal son olarak Trabzonspor forması giyen fil dişi sahilli kanat oyuncusu Nicolas Pepe'yi kadrosuna kattı. Trabzonspor'un da uzun süre transfer listesinde yer alan Ukraynalı forvet Roman Yaremchuk Valencia'dan Olympiakos'a transfer oldu. Atletico Madrid daha önce Trabzonspor forması da giyen Alexander Sörloth'u kadrosuna kattığını açıkladı. Galatasaray'ın geride kalan sezonu West Ham'da kiralık olarak geçiren Manchester City'nin yıldızı Kalvin Phillips ile yakından ilgilendiği belirtildi. Futbolcunun da kariyeri için yurt dışına gitmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. İngiliz futbolcuyla Cimbom'un yanı sıra Roma, Leipzig ve Salzburg'un listesinde olduğu aktarıldı. Takviye arayışlarını sürdüren Galatasaray'da İtalyan temsilcisi Torino'da forma giyen Hırvat orta saha Nikola Vlasic ile yakından ilgilendiği öğrenildi. Sarı Kırmızılı takımın önümüzdeki günlerde Torino ile temasa geçip Vlasic için teklifini iletmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar Napoli'de forma giyen Portekizli sol bek Mario Rui ile ilgilenmeye başladı. 33 yaşındaki oyuncunun geleceğinin kısa süre içinde belli olacağı ve Napoli'nin oyuncunun yüksek maaşı sebebiyle kiralık da olsa bir anlaşmaya sıcak baktığı ifade edildi. Orta saha çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Yusuf Yazıcı ile görüşüyor. Tecrübeli futbolcu ile karşılıklı temaslar devam ediyor. Crystal Palace Wilfried Zaha'yı kiralamak istiyor. Galatasaray 9 milyon pound kiralama bedeli talep ediyor. West Ham'da orta saha bölgesinde forma şansı azalan Thomas Soucek menajerler tarafından Fenerbahçe'ye yönelildi. Transferle ilgili son kararı Mourinho verecek. İlkay Gündoğan Barcelona'dan ayrılıyor. Yıldız futbolcunun değerlendirdiği birkaç teklif bulunuyor. Özellikle son haftalarda Fenerbahçe'nin ilgisi öne çıktı. Mourinho Fenerbahçe'de oyun kurucu olarak İlkay'ı istiyor. Kulüp bu transferi gerçekleştirmek için yoğun çaba harcıyor. Fulham'ın Sander Berge'i kadrosuna katmasıyla birlikte Scott McTominay transferinden vazgeçtiği belirtildi. Bu durumda Fenerbahçe için Scott McTominay'in transferinde bir fırsat doğabilir. Gelecek yıl sözleşmesi sona erecek olan İskoç orta saha transfer teklifleri almasına rağmen henüz bir takımla anlaşma sağlayamadı. Ferdi Kadıoğlu için İngiliz ekibi Brighton'ın Fenerbahçe'ye bonuslarla birlikte 35 milyon euro teklif ettiği öne sürüldü. Fenerbahçe, Sofyan Amrabat transferi için yeni bir teklif yaptı. Sarı lacivertliler Sofyan Amrabat için Fiorentina'ya bonuslar dahil 12 milyon euroluk teklif sundu. Şu an için Sofyan Amrabat transferinde henüz bir anlaşma sağlanamadığı vurgulandı. Fiorentina'nın Amrabat için 15 milyon euroda ısrar ettiği kaydedildi. Fenerbahçe'de forma giyen Portekizli orta saha Miguel Crespo, Başakşehir'le 3 yıllık sözleşme imzaladı.
Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Paris Saint-Germain'in 20 yaşındaki oyuncusu Cher Ndour'u kiralık olarak kadrosuna kattı. Beşiktaş yönetimi savunmanın sağına transfer için harekete geçti. Hollandalı sağ bek Rick Karsdorp'la görüşmeler başladı. Siyah beyazlı ekip Çaykur Rizespor'da forma giyen 23 yaşındaki Emirhan Topçu'yu transfer ettiğini duyurdu. Beşiktaş, İspanyol defans oyuncusu Francisco Montero'nun sözleşmesinin karşılıklı anlaşma yoluyla feshedildiğini açıkladı. Trabzonspor, Zorya takımından Arseniy Batagov'u kadrosuna kattı. Genç oyuncu ile 4 yıllık sözleşme imzalandığı aktarıldı. Trabzonspor'un forvet transferi için Werder Bremen'den Marvin Duch'la ilgilendiği ve görüşmelere başladığı belirtildi. Bordo Mavili ekip Yoon Sekhon ile 4 yıllık anlaşmaya vardı. Oyuncu sağlık kontrolü için Türkiye'ye davet edildi. Trabzonspor, Uruguaylı golcü Maxi Gomez ile yollarını ayırdı. 2022-2023 sezonunun başında Valencia'dan 3 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Gomez, Bordo Mavili formayı 35 maçta giydi. Bu süreçte 7 gol atıp 6 asist yapan oyuncu beklentileri tam olarak karşılayamadı. Transfer haberleriyle karşınızdaydım. Yeni transferlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.